Merhaba. Evet, bu küçük hanım bütün gün evde bekledi. Hafta sonu gezip tozabiliyordu. Çünkü ben evdeydim. Ama ben işe gidince küçük hanım pek dışarı çıkamadı. Burnu da oldukça tıkanmış. Anlaşılan bütün gün uyudu. Uyumak zorunda kaldı. Biraz bir şeyler yemiş. Tavuk ve kuru mama koymuştum. Tavuğunu bitirmiş, kuru mama pek hoşuna gitmemiş olsa gerek. Birazdan pencereyi açacağım. Onun dışarı çıkmasına izin vereceğim. Hava alması gerekiyor. Biraz koşup oynaması gerekiyor. Bunda bir sakınca yok. Tam tersine. Bu benim de istediğim bir şey. Biraz hava alması, biraz enerjisini boşaltması gerekiyor. Elbette şimdi yağmur çiseliyor. Yağmur çiselediği için uzun süre dışarıda kalamayacaktır. Fakat gene de evde tamamen esir olmadığını bilmesini istiyorum. Evet, küçük hanım şimdi bahçeye doğru emin adımlarla <laughs> yol alıyor. Dışarıda kuş sesleri var. Diğer kediler görünmüyor ortalıkta. Ama kuş seslerinin, dışarının cıvıltısının verdiği bir heyecanla o bir süre dışarıda dolaşmayı tercih edecek. Ta ki yağmurdan ıslanana kadar. Evet. Tıkırtıyı duyunca bizim Tekir de geldi. Tekir Hanım da geldi. İlginç. Tekir'in bebesi yok. Ben Tekir'in de bebeklerinin olacağını düşünüyordum. Demek ki <clears throat> Tekir için biraz erken. Nasıl oldu bu iş anlamadım. <laughs> Komando ve bizim gözcü hamile kaldı. Tekir komandoyla ve Kınalı'yla, Merlin'le yaşıt ama Tekir'in şu an bebesi yok. Elbette bizim Yonga da onlardan daha genç. En az 2-3 ay daha genç. Evet. Şimdi gidip biraz kuru mama vereyim Tekir'e. Bunu hak ediyor.
Yongada'nın kumunu da değiştirmem gerekecek ama bunu da birazdan yapacağım elbette. Da bırakacağım. Sabah bir şey vermedim, yiyecek bir şey vermedim bunları. Karınlarını doyurmamız gerekiyor. Aksi takdirde kötü olur. Hem onlar için hem de benim için. Onlara acilen yiyecek bir şeyler sağlamam gerekiyor. Evet, bugün bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.